Ve teknoloji videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'nin ilk metre altı çözünürlüklü yer gözlem uydusu olan İmece'den bahsedeceğiz. İmece'nin genel ve teknik özellikleri, son durumu, önemi, İmece'de bulunan elektrikli itki motoru ve benzeri birçok konudan daha bahsedeceğiz. Bu ve benzeri videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü tarafından tasarlanan ve geliştirilen yüksek çözünürlüklü görüntü sağlamak üzere Türkiye'de üretilen bir yer gözlem uydusu İmece. İmece'nin geliştirilme projesi aslında 2013 yılında başlatıldı. Bilsat, Rasat ve Göktürk 2'nin deneyimleriyle yatırım programı destekli İmece Uydu Alt Sistemleri Geliştirme Projesi başlatıldı. Bu proje hassas çözünürlüğe sahip elektrooptik uydu kameraları ve haberleşme sistemlerinde kullanılabilen uydu alt sistemlerinin yerli olarak geliştirilmesi altyapısını oluşturmak amacıyla geliştirildi. İmece uydu projesi SpaceX'in Falcon 9 Block 5 roketiyle 15 Nisan 2023 tarihinde fırlatıldı. Görev süresinin 5 yıl olması planlanan İmece uydusunun irtifası 680 km, yani yerden 680 km yukarıda. Çözünürlüğü metre altı panoramik 3,96 metrelik kırmızı, yeşil, mavi, yakın kızılötesi bir kamerası bulunuyor. Kütlesi 700 kilo. İmece uydusu ile birlikte milli ve ticari birçok kazanım sağlanmış olacak. Kritik teknoloji kazanımı, doğrulanmış sistem tasarımı, yerli sanayi ile işbirliği, yerli tasarım ve üretim, yetişmiş insan gücünün sağlanması, aynı zamanda milli altyapılar ve yazılımların geliştirilmesi sağlandı. İmece uydusunun boyutları 2 metre 3,1 metre ölçüsünde, 2 çarpı 3,1 metre. İmece'nin 16,73 kilometre genişliğinde bir alanı tek seferde çekebilen bir kamerası bulunuyor. Çektiği görüntüleri 320 MB bölü saniye brüt veri hızıyla yer istasyonuna indirebiliyor. İmece'nin pankromatik çözünürlüğü 0,99 metre, yani 99 santim. Çok spektralli görüntü çözünürlüğü ise 3,96 metre. İmece'nin güneşle eş zamanlı bir yörüngeye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Güneşle eş zamanlı yörünge demek gezegen üzerindeki bir noktadan her bir geçişi aynı yerel saat zamanına denk geliyor anlamına geliyor. Yani diyelim ki Ankara üzerinden saat 10'da geçtiyse bir daha yine Ankara üzerinden saat 10'da geçiyor. Yani atıyorum bir gün sonra, iki gün sonra, neyse artık. Yine aynı saatte geçiyor. İmece kapsamında geliştirilen ekipmanlardan da bahsedelim ki bunlar oldukça önemli. Yerli olarak geliştirildi bu ekipmanlar. Güç kontrol ve dağıtımı, X-band anten, yıldız izler, tepki tekeri, küresel konum belirleme sistemi, elektrik itki motoru ki bunların hepsinden yani en azından Yetiştiği ölçüde ayrıntılarından da bahsedeceğiz. Özellikle elektrikli itki motorundan. Ayrıca yine İmece projesi kapsamında X-band verici, uçuş bilgisayarı, veri sıkıştırma kayıt formatlama ekipmanı, tepki tekeri arayüz ekipmanı, S-band alıcı ve verici gibi birçok alt ekipman geliştirildi. İmece projesi kapsamında geliştirilen HALE 1500 hal etkili itki motorundan da bahsedelim. Alt sistemlerin en önemlilerinden biri olan hal etkili itki motorları uydular ve uzay araçlarında kullanılan elektrikli itki motorları sınıfında yer alıyor ve yüksek güvenilirliğe sahip motorlar. Bu motorlar uydularda yörünge yükseltme, yörünge koruma, faz koruma ve yörünge sonlandırma manevralarını yapmak amacı ile kullanılıyor. Bu hal itkili motorun özelliklerinden bahsetmek gerekirse 1500 Watt'a kadar nominal gücü var ve askeri olarak 70 milinewtonluk bir itkisi bulunuyor. Askeri 1500 saniye özgül itki sağlıyor. Askeri %45 verim bulunuyor ve azami 35 derece kuyruk gazı açısı var. Bünyesinde 4,5 kilogramlık kütleye sahip bir yakıt tankı bulunuyor. Bu yakıt tankının içinde xenon, kripton ve argon gibi gazlar bulunuyor. Ve bu gazlar 150 bar gibi yüksek bir basınç altında bulunuyor. Bu xenon gibi gazlar burada bu kadar yüksek basınçta bulunmasının sebebi yüksek miktarda gaz depolayabilmek için bu kadar yüksek basınçta depolanıyor. Xenon gazının seçilmesinin sebebi ise xenon oldukça ağır bir gaz, bu sebeple seçiliyor. Bu ağır gaz iyonlaştırılıp uydunun hal itkili motorundan uzay boşluğuna salındığında etki tepki yasalarına dayanarak uydu manevra yapabiliyor. Bu süreçte şöyle gerçekleşiyor. Gaz yakıt tankından motora geliyor. Burada elektronlar vasıtasıyla iyonlaştırılıyor ve bu kanaldan dışarıya uzay boşluğuna bırakılıyor. Elektronlar vasıtasıyla iyonlaştırıldığı için de iyonize oluyor ve haliyle elektrik akımı ile yönlendirilebiliyor. Ve uzay boşluğuna bırakılarak uydunun ters yönde hareket etmesini sağlıyor. Burada elektron ve xenon gazı bulunuyor genelde. Elektron ve xenon iyonları bulunuyor. Ve uydu bu sayede ters yönde hareket etmiş oluyor. Buradaki elektrik enerjisi nasıl sağlanıyor diye soracak olursanız o da güneş panellerinden sağlanıyor. İmece projesi kapsamında yıldız izler sisteminin de geliştirildiğini ve bu uyduda kullanıldığını söylemiştik. Peki nedir bu yıldız izler? Yıldız izler ekipmanı şekilde görüldüğü üzere bir şekle sahip ve farklı uzay yörüngeleriyle uyumlu, sağlam ve modüler bir optoelektronik algılayıcı.
Modüler yapısı sayesinde farklı yönelim ve yörünge kontrol sistemlerinin yönelim belirleme ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani uydu bünyesinde bulunan yıldız izler sistemi sayesinde, ki bu yıldız izler sisteminin içinde yıldız kataloğu da bulunuyor. Bu yıldız kataloğu sayesinde diğer yıldızların konumlarına bağlı olarak uydunun konumunun belirlenmesini sağlıyor diyebiliriz kısaca. Ayrıca uyduda tepki tekerinin de bulunduğunu söylemiştik. Peki nedir bu tepki tekeri? Uyduların yöneliminin hassas denetimi için kullanılan eğleyici mekanik ekipmanlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Bir elektrik motor şaftına bağlı yüksek ataletli bir volanın oluşturduğu momentumun uyduya etkisiyle uydunun yönelimini değiştiriyor ve kararlı halde kalmasını sağlıyor. Bu ekipmanlar en hassas yönelim elemanı olup uydunun tüm ömrü boyunca neredeyse kesintisiz olarak çalışmalı. Bu nedenle bu uydunun ömrü aslında bu ekipmanın çalışmasına büyük ölçüde bağlı. Genelde birden çok, genelde 4 adet, en az 3 adet tepki tekeri kullanılarak 3 eksenli yönelim kontrolü, yani X, Y, Z'de yönelim kontrolü ve kararlılığı sağlanabiliyor. Yani uydunun uzayda kararlı bir şekilde yörüngede hassas bir şekilde hareket edebilmesini ve yörüngede kalmasını sağlayan en önemli ekipmanlardan biri de bu tepki tekeri, ki bu da yerli olarak geliştirildi. Ayrıca yine İmece uydusunda küresel konum belirleme sistemi de yine TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirildi. Aynı anda etkinleştirilebilen 36 kanal kullanarak çoklu uydu konumlandırma sistemi ve veya çoklu frekans uygulamalarını destekliyor ve GPS alıcı sinyallerini alıp işleyebilecek şekilde tasarlanmış durumda. Küresel konum belirleme sistemi de bu şekilde görüleceği üzere. Bunun dışında ayrıca X-band verici yönlendirilebilir anten olduğunu da söylemiştik. Peki nedir bu X-band anten sistemi ve ne işe yarar bunu söyleyelim. Uydu platformlarında yüksek veri hızı iletimi sağlıyor. Ayrıca yer gözlem uydu platformlarından faydalı yük verilerini indirmeyi, yani görüntüleri indirmeyi sağlıyor. Ve uydular arası iletişim görevlerinde de kullanılabiliyor. Ayrıca adından da anlaşılacağı üzere iki dönüş ekseninde açısal olarak hareket edebilme kabiliyetine sahip. Zaten bu yüzden de yönlendirilebilir anten deniyor. Ayrıca güneş algılayıcısının da olduğunu söylemiştik. Güneş algılayıcısı güneşin yönüne dair veri sağlayıp uyduların yöneliminde kullanılan bir cihaz. Uydu dünyanın etrafında fır fır döndüğü için güneşin yönüne göre kendi konumuna ve yönüne karar vermeye çalışıyor. Özellikle uyduların devreye alınma aşamasında acil durumlarda ve yıldız izlerler gibi yönelim algılama ekipmanlarının çalışmadığı durumlarda kritik önem taşıyorlar. Yani acil bir durum oldu, yıldız izler çalışmıyor. Bu sefer bu güneş algılayıcı sistem sayesinde uydu kendi konumunu belirlemeye çalışıyor. Ayrıca bir de uçuş bilgisayarı olduğunu söylemiştik. Uçuş bilgisayarı Uydu ekipmanlarının kontrol edilmesi ve izlenmesi, ayrıca zaman senkronizasyon sinyali üretimi ve dağıtımı, yedekli yapı ve donanımsal koruma özellikleriyle hataya karşı dayanımlı bir mimariye sahip bir sistem ve yine yerli olarak geliştirildi. Bunun dışında bir de X-band verici sistemi de var. X-band verici ekipmanı derin uzay görevleri için geliştirilmiş ve 5 megabit bölü saniye ve 10 megabit bölü saniye gibi veri indirme seçeneklerine sahip bir haberleşme ekipmanı. Görevi ise uzay aracındaki faydalı yük verisini dünyadaki yer istasyonuna iletmek. Bu arada bu ekipmanların çoğu eksi 20 ile artı 50 derece arasında çalışma yeteneğine sahip. Ayrıca 7 yıl dedik ancak en az 7 yıl olarak düşünebilirsiniz bunu. Çünkü Rasat'ta 3 yıl olarak tasarlanmıştı ancak 10 yılın üzerinde görev yaptı. Haliyle bu alt sistemlerin birçoğu 7 yıl deniyor ancak en az 7 yıl olacak şekilde tasarlanmış durumda. Uydu da en az 5 yıl deniyor ancak en az 5 yıl olacak şekilde tasarlanmış durumda. Yani gittiği yere kadar kullanılacak. Çünkü 10 yıllık bir projenin ardından, yani proje 2013'te başladı ancak 2023'te ancak uzaya fırlatıldı. İmece uydusu ve büyük masraflar yapıldı tabii ki. Bu kadar uzun süren ve bu kadar maliyetli bir sistemi kolay kolay bozulmasını kimse istemez. Haliyle gittiği yere kadar, kullanılabildiği yere kadar kullanılacak. Bu arada bu ekipmanların her birinin yerli olarak geliştirilmesinin ve İmece uydusunda kullanılmasının şöyle bir avantajı da var. Yarın öbür gün İmece benzeri bir uyduyu ihraç etmek istediğimizde biz bu alt sistemleri ürettik. İmece uydusunda da kullandık. Hiçbir sıkıntı olmadan yıllarca başarıyla görev yaptı diyerek ihraç etme şansımız da var. Yani bu ekipmanların her biri tecrübe kazanmış oluyor aslında. Ki buna tarihçelendirme deniyor. İşte şu zaman fırlatıldı, şu kadar süre kullanıldı ve hiçbir sıkıntı olmadı. Yani bu ekipmanlar da aslında deneyim kazanmış oluyor. Denenmiş oluyor ve bu ihracat aşamasında oldukça faydalı oluyor. Bu arada bu alt sistemlerin her birinin ayrıntılı teknik özellikleri de var ancak mesela tepki tekerinin 4000 devir bölü dakikada çalışması, 8,5 kilo ağırlığı, işte beklemede güç tüketimi 10 wattın altında, en yüksek güç tüketimi 125 watt, işte nominal gerilim 100 watt gibi, 100 volt gibi daha birçok teknik özelliği de bulunuyor. Ancak bunlara da girersek video artık bir saati geçer. Bu sebeple bu ayrıntılara girmiyorum. Gelecek videolarda karşılaşmak istediğiniz video konularını yorumlarda yazabilirsiniz. Bu ve benzeri videolarla daha sık karşılaşmak için de abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.